Günün ganimeti geldi karılar. Anam sandalye getirmiş. Zaten balkonda tek kişilik yer var. Aha buradan buraya. Oraya zaten geçemiyor. O ne yapıyor? Çanta dikiyor. Torununun çantasını dikiyor. En çok sevdiği iş dikme işi çünkü. Neyse hadi bismillah. Bak benimkilere indiler, bekliyorlar. <laughs> Allah'ım. Annem. Ne kadar kalabalık. Aa, kedilerin maması yok kabda. Mama da bitmek üzere. Neyse karılardan biri söz vermişti. Ay bayanlardan biri söz vermişti. Bayanlar. Bakayım gelecek mi? Gelmezse başka bir bayan alır. Ben de alırım açık alır. Bir şey olmaz. Açık alınca şey anlamı yok. 1 kilo 2 kilo ben 1 kiloyu bir... Anam kız kara kedi mi geliyor? Nerede bu? Ay şu güzelliklere bakın. Her gün sizi bunlarla yapacağım. Ay her gün sizi yapacağım ne ya? Her gün size şey yapacağım. Ay her gün sizi yapacağım dedim. Her gün sizi bu videolarla <laughs> uyandıracağım. Şunların güzelliğine bak. Aşağıda kara kedi mi var? Aşağıda kara kedi yok ama bir dünya kasa var. Niye almadı bunları anne? Aha, toplasan kaç paralık kasa var burada Allah aşkına?
2.
Yok lan 2 değil. Kilosu 2 lira da. Kara kasa. En düşük bu, para etmiyor ki, boşu boşuna dolduruyor. Var ya, el ayak bırakmıyor adam da, kesiyor. Kırarken bile zorlanıyorsun. Mahvoluyorsun.
Niye plastik değil mi işte?
Ya plastik de boşu boşuna uğraşıyor. 2 lira kilosu ya.
En ucuzu o yavrum, en ucuzu. Çok
Kartona dün çocuk ne dedi biliyor musun? Eminönü'nde. Karton topluyordu. Ben de kutu kolaları kaça veriyorsun kartonu? 15'e dedi. Nasıl 15 dedim ya.
kilosu.
Ha?
Git.
Vallahi sor abimlere.
Millet boşuna mı karton şeyde?
Ha ben dedim ki ben 2'ye veriyorum. Ben de kutu kolayı 50'ye veriyorum dedim. Çocuk da güldü.
Bir buçuğa.
Normal sokakta toplayan çocuk.
Bir buçuğa alıyorlar daha bu yaralı yer.
Bilmiyorum şey ben kutu kolaları topluyorum diye gıcık mı oldu Eminönü'nde? Sarışın böyle Türk de değil herhalde, bilmiyorum. Hatta videoda var. Dedim ya pis pis gülüyor bir de 15 dedi. Ben de iyi, ben de 2'ye veriyorum. Ben bir yaptım. Hadi kutu kolayı 50'ye veriyorum. <laughs> Ben şöyle enayi, ben de 70-80'e veriyorum. Anam herkes yerini yurdunu biliyor bunların. Bak bak. Piş, piş, piş. Çık. Hemen ben diyorum kuşlar niye koşuyor? Kızım inin çabuk, bekliyorum hadi.
Gel.
Bak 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 balkondakine bak ya. Helal kızın Allah'ına kurban olurum. Merve aşağı indi, şunlara kuru mama koysana şu kabaya. Kedi de onun altında, ben de bunlara bakayım buradan. Ben de şunlara yem koyacağım kuş. Evoş git kedilere mama ver aşkım.
Ha. Hayır.
Niye? Hayır.
Çocuk nasıl inecek?
Nasıl inecek? Kapıda oynamaya inerken nasıl iniyor?
Nerede araba falan?
Aa senin hızmaların.
Anne. Anne.
Efendim.
Şunu tut. Kedi gelince de kafasına bir avuç buğday at.
Sen aşağı mı iniyorsun?
Mama.
Gelmiyor bu kuşlar. Araba geçecek.
Ben yapacağım.
Dur annem dur. Bekle, atma şimdi. Araba geçecek ya. Dikkat et, düşürürsün. Evoş. Şunu takmıyorum ki ben.
Gel. Niye? Çok güzeldi. Benim hoşuma gitti o.
Yok, onlar güzel durmuyor. Bu toplu da olmuyor ki.
Nasıl olmuyor? Ya ben aldım ne bileyim.
O bakayım delik için mi?
Adam dedi oluyor hepsine. Öbür dedim o deliğe oluyor mu, o da oluyor dedi. Kardeşime hızma istemişti. Dün Eminönü'nden hızma aldım. Çok güzel duruyor. Bir tak bir Evoş'a göster.
Onları ben takmıyorum ki.
Ya tak işte, arada bir takarsın.
Ya, onları tam şeyler takıyor.
Bak. Ne şeyler takıyor. Evoş bak. Güzel değil mi aşkım?
Güzel. Çok güzel.
Evoş'un burnuna takarım ben de. Evet çok güzeller hem.
Abla bak, bunun topları çıkmıyor. Bunu deliğe nasıl sokacağım burnuma ben?
Ben ne bileyim ya.
Adam kandırmış sizi.
Vallahi koskoca Eminönü'nde hiçbir yerde hızma satılmıyor.
Ben de atacağım.
O şey yokuşunda.
Bu olmayanlar için bak. Burada yok ya buraya.
Tamam sen de öyle takarsın işte. Ha, bak ne güzel oluyor.
Anne attım. Ses atabileceğim sesini duymadın değil mi?
Duydum aşkım. Ben gideyim kedilere mama vereyim de geleyim. Sen de bize kahvaltı yap. Ne hazırladın bize? Ha?
Menemen.
Kuşları da mama koymamız lazım. Gel kutuyu al aşağıya gel. Hadi aşağıya gidelim. Mişa. Mişa burada gel. Mama kaplarımızı dolduralım. Allah'ım orayı indirmek var bir de. Dur bir dakika aşkım bekle. Burayı ne yap? Bunu ben kargo yapmak için ayar. Melisa dur annem gelme.
Neyse. Neyse ben seninle oyun oynayacağım gel.
Bir dakika, bir dakika Melisa. Of Allah'ım of. Bunu birisi istiyordu verse.
Dur, dur. Bak kapıyı açma, mevzalar çıkmasın.
Ne?
Anam kuş yemi sonunda.
O ne bu?
Kuş yemi var, alınacak da adamdan. Yukarıda kim gidecek arabayla?
Bak.
Bunun aha bitiyor sonu, vallahi bitti. Vay be. Allah'ım bitti. Kuşlarımızın yemi bitti.
Böcek var, böcek, böcek.
Böcek değil aşkım o, kelebek. Bu burada çok beklediği için kelebek oluyor, anladın mı? Dur bir dakika sen, bir dakika sen bunu tut.
Anladım.
Şu, tut bunu, bunu tut. O kelebekler bak gördün mü? Çok beklediği zaman burada kelebekler oluyor buğdaylarda. Ondan olmuş.
Ha, bunun adı burada mı?
Evet aşkım o buğday. Ne buğday da. Delilik biliyorum.
Hayır.
Dur bekle, dur bekle. Şimdi kedilere de mama alacağız. Kuşlara da. Ya hangisiyle uğraşacağım bilmiyorum ki.
Ya hayır.
Yok bugün hepsini fırlatıp atacağım, başka türlü kurtulamayacağız. Şunu da tut aşkım.
Tamam.
Tut böyle, tut. Hadi ben kedilerin mamasını alayım, geliyorum. Kapıyı açalım. Allah'ım gene bir şey getirmiş bu karı ya. Bu nedir ya? Ben bunu atıyorum, bu geri getiriyor. Ben bunu atıyorum, bu geri getiriyor. Ne yapacağız biz bu karıyla? Ne yapacağız bu anneanneyi?
Çöpe.
Çöpe mi atak? Geç. Geç.
Ne bu kaldı?
Geç annem, çöpe atak diyor anneanneyi. Kız karı zaten çöpten eve gelmiyor. Nereye atıyor? Bak nereye gidiyorsun? Gel gel buraya gel. Gel. Of, bu kadar çanta ne olacak? Gel buraya gel. Gel. Evoş yanıma gel. Ver onu bana şimdi aşkım. Bak o buraya geri dönüşme. Bu belediyeye. Bu kadar boya. Çık az, çık az. Ne yapıyorsun Asım abi? Kuşlara oraya su koymuşlar mı? Baktın mı? Ha, benim de az yemim kaldı. Aha, benim de bu kadar buğdayım kaldı. Alacağım bir araba bulursam yukarıdan 25 kilo çuvalla alacağım. Cenk mi? Gel Evoş şöyle yavaş yavaş. Biliyorum biliyorum. Allah bilmiyorum ben. Gel oraya gel, gel yavaş yavaş gel orada bekle bekle. At şimdi. Yavaş yavaş bekle. Bekle onlar senin yanına gelecek. Dikkat et kedi gelmesin.
Bekle orada. Ha. Çık bakayım oradan. Çık sen oradan. Çık. Çık arabanın altından, gördüm seni. Geç bakayım. Geç. Evoş dikkat et kedilere, tamam mı? Kediler yemesin kuşları. Sen...
Kusura bakma abla, dağıttık şeyi.
Ha?
Kuşlara dağıttık, kusura bak.
Niye?
Kuşlar uçtu, kusura bakma. Benim yüzümden.
Ha uçsun olsun, bir şey olmaz. Kedi var bunun altında arabanın.
Tamam öyle.
Ha, ondan kaçıyor. Hemen yakalıyorlar onu. Hadi at Evoş. Kusura bakma, kuşlar benim yüzümden uçtu diye yiyemedi. Gel. Pis, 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 pis. Gel, ağacın dalları da kırılmış. E sizin mama kabınız nerede? Hepsine su koymuşuz. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Evoş az az at. Kedilere de dikkat et. Tamam, kuşlarımızı yemesinler. Ağacın dalını kırmış birisi. Ceviz alacağım diye. Sen at, bekle, onlar gelir. Ha, iki eline dal. Böyle bir elinle at, bekle. Ne yapıyorsunuz lan? Ne güzel eviniz var. O kurusun da ona da mama koyalım. Hadi mamanız var şimdi, yiyin. Hadi. Tamam. At sen at, korkma at. Ben bekliyorum kediler gelmesin diye. Şunun altında. Çık oradan, vallahi görüyorum seni, döverim ha. Bekle Evoş, bekle. Tamam bekle bekle. Hayvanlar ine kalka ine kalka yemek. Tamam. Şimdi git at aşkım. Hadi ben bekliyorum burada.
Çok fazla teyze.
Ay. Bak hep senin yüzünden kaçıyorlar. Hadi git mamanı ye. Hadi aşkım bir avuç at, bekle. Gelsinler. Ay. Ha, kız o ne öyle? <laughs> Dur ortada hadi. Ha.
Ya teyze hepsi içinden gidiyor mu?
<laughs> Dur gel, dur gel.
Hepsi içinden geliyor.
Böcekler var diyor, içinden geliyor, tutamıyorum diyor. <laughs> Çık oradan. Çık oradan sen. Sen şu tarafa geç. Çık, gelecekler, çık. Tamam orada dur. Gel elini al bunu, gel. Gel. Korkma, onlar bizi tanıyor, bizden kaçmazlar. Ha, dur orada böyle at. Ha. Yap. Gelin de. Ama çok hareket yapma, korkarlar. Bak. Gördün mü nasıl geliyorlar?
Sadece ben olsaydım, eğer burada sadece ben olsaydım.
Aslında bir tane var. Bizde var. Hep geliyordu.
Gel, çok hareket etme, korkuyorlar.
Doğrayacaktım.
Al.
Şeyde dolmuş.
Tamam, git yanlarına böyle ver. At fazla yaklaşmadan. Heh. Tamam gel. Eğer mahallede biz tek olsaydık onlar şimdi bizim elimizden böyle gelip yerlerdi. Ama şimdi korkuyorlar insanlardan. Yavaş at. Tamam. Gel bak, etrafta çakallar var biliyor musun? Bekliyor. Gel bu tarafa. Gel şimdi Evoş. Gel yanıma. Gel. Artık yaklaşma. Hayır gel.
Bak teyze teyze.
Aşkım onlar böyle oluyor. Böcek oluyor. Bunları yapacak bir şey yok. Önemli değil onlar. Onlar sonra kelebek oluyor.
Aa, teyze.
Gel buraya gel. Evet onlar sonra büyüyünce kelebek oluyor. Gel buraya gel, yanlarına yaklaşma. Gelemez. Ben buradayım. Biliyorum, görüyorum, o yüzden bekliyorum.
Ben gördüm.
Evoş git. Evoş o arabanın yanına git sen. Koş o arabanın yanına git. Git git, arabanın altında kedi var. Git oraya. <laughs> Tamam git şurada dur sen. Git orada dur, kedi yemesin.
Annesi aldı diye ben.
Hayır bak, arabanın altında bekliyor kuşları yakalamak için.
Onu göreceğim ben.
Kuşların başını bekliyorsun.
Sen de ortasın lan. Çöz.
Tamam. Gel hadi artık yeter. Yerler. Gel hadi gel, bekliyoruz gel. Onlar yer. Nerede ya? Cevizi zaten dökmeye çalışmışlar. Allahu Ekber. Hadi inin kızlar. Çık kızım oradan çık. Evoş bekle, araba var. Ya çocuğa ceviz bulduruyor ya.
Yok yok.
Of çocuk nereden görsün ya? Taktı bu da cevize ya. Hayret bir şey ya. Herkes bunun dediğini yapma. Hani ne cevizi var burada? Hani ceviz? Çocuğu da kendi gibi yönlendiriyor. Ceviz değil o. Allah Allah. Yolmuşlar, yolaklamışlar ağacı sabah. Toplanmaz zaten. Çocuktan bile 20 yaş insanı performansı bekliyorsun çünkü. Herkes çalışsın, herkes yapsın, herkes baksın istiyorsun. Bunları Ahmet alacak da.
Ne?
Dur aşkım.
Ana, bunlar
Ahmet neyi almış ki? Hiçbir şey almamış ki. Gel bu tarafa. Geç aşkım. Evoş çık az. Evoş çık az. Bir şuraya geç Evoş. Evoş kaldırıma geçsene bu tarafa. Geç. Geç çöplerin içinde gezme geç. O gelene kadar. Bunlar tek tek kırılıyor. Eziliyor ha. Böyle de verilmiyor. Hadi çıkın hadi kuşlar yesin çıkın. Bak bu.
Bak oradakiler uğraşıyor.
Bak tamam Evoş tamam gel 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 bak. Anam bugün de başladık hadi.
Bir de arabanın altına. Sen ne diyorsun burada?
Tamam kız gel hadi gel. Hadi çıkak eve hadi kahvaltı yapak hadi karılar görüşürüz.
Ben yaptım bile.
Bir daha yap benimle.
Ya hayır.
Çiçeklerimi kız konuşma döverim seni vallahi yolarım senin saçlarını öyle.
Hayır.
Ay.
Hayır yemeyeceğim ben.
Annem koş Evoş çabuk Meyza'yı içeriye al. Çabuk. Çabuk gir içeriye. Çabuk koş koş koş. Koş.